200 7 ileri otomatik şanzımanlarımızda mekatronik basınç tüpünü kontrol eden cihazımız var. Şimdi ise araçtan sökmüş olduğumuz orijinal tüpün basıncını göreceğiz. Yani sadece o-ring değiştirmek yeterli oluyor mu? Kamera yaklaş. Basıncımız 15-16 barlarda. Trapoid marka çelik, güçlendirilmiş çelik tüpümüzün bar basıncına bakalım arkadaşlar. Olması gereken bar basıncımız 20-21 barın üzerinde. Burada aslında anlatmak istediğimiz şu. O-ringi yırtık olan eski tüpümüzün, yani orijinal tüpümüzün istediğimiz kadar biz o-ringini takalım, aracımıza montaj yapalım, hiçbir şekilde sonuç vermeyecek. Olmazsa olmazımız güçlendirilmiş çelik tüptür ama her çelik tüp iyi bir markadır, kaliteli bir markadır denmez. Biz o yüzden Frankpoint Leverkusen Tolga Usta'nın göndermiş olduğu güçlendirilmiş çelik tüplerini takmanızı tavsiye ediyoruz. Takip için teşekkürler.